Herkese merhabalar sevgili dostlar. İnsanlar kendilerini çok güzel saklar hale gelse de sevgi, aşk söz konusu olduğunda bazı noktalarda kendilerini mutlaka ele verirler. Bu her alanda değişir. Gerçek sevgi söz konusu olduğu zaman hiçbir yerde değişmez. Mutlaka anlaşılır. Tabii işin hilesini öğrenen kişiler biraz taktik yaparak kendilerini gizleyebiliyorlar. Ama biraz dikkat ile, biraz ince noktaları kontrol ile bu kişileri ayırt etmek oldukça mümkün. Anlayacağınız seven ama gerçekten seven, aşık olan biriyle duyguları olmayan, kendilerini gizleyen insanları ayırt etmek gayet basit. İşte bugün ben size bunları aktaracağım. Gerçekten seven insanların sevdikleriyle yaptığı şeyleri aktaracağım sizlere. Sevdiği kişiye davranışlarından, sevdiği kişiye karşı hal ve hareketlerinden bahsedeceğim. Siz de gerek kendinizle alakalı, gerek partneriniz, sevgiliniz, eşinizi düşünerek anlattıklarım ne kadar uyuyor kontrol etme şansını yakalayacaksınız. Amacımız kimseyi hayal kırıklığına uğratmak değil. Amacımız rol yapmaya çalışan kişileri önceden anlamak. Amacımız gerçekten seven biri varsa değerini önceden vermek. Hatta üstümüze alınıp gerçekten yapmıyorsak kendimize çeki düzen vermek. Hadi gelin başlayalım bakalım. Gerçekten seven biri sevdiği kişiyle neler yaparmış, o kişiye karşı nasıl davranırmış? Bir. Daha çok zaman geçirmek isterler. Sevgili dostlar, ilk maddemiz aslında en anlaşılır olandır. Aksi durumda zaten sevmeyen kişi davranışlarına girer. Gerçekten sevgisi olan insan sizin yanınızda daha çok zaman geçirmek ister. O yüzdendir ki görüşme talebinin kimden geldiğinin önemi yoktur. Bu arada bu görüşmeler, iletişim kurmalar, mesaj atmalar, aramalar artık hangisi kullanılıyorsa kendiliğinden bir rutin haline gelir. Yani şu toksik ilişkilerde yoğun gözüken üç gün önce aradı, bir ay önce görüştük gibi şeyler olmaz. Seven insan belli zaman sonra sevdiği kişiye doğru çekilir. Çünkü onunlayken salgıladığı mutluluk hormonları bir çeşit bağımlılık yapar ve süreyi sıklaştırır. Beraber zamanları uzatır. Şu eve bırakayımlar var ya hani, ya da dur bekle ben de seninle geleyim gibi kısımlar. Bunlar sadece kibarlık olsun diye yapılmaz çoğu zaman. Daha çok zaman geçirme isteği yüzünden olur. Birebir görüşmelerin süreleri mümkün mertebe hep uzun olur. Yani gerçekten seven, gerçekten aşık olmuş biri sevdiği kişiyle yazılı, sözlü birebir görüşme olarak daha fazla ve sık zaman geçirmek ister. Gerçek bir seveni buradan çok net anlayabilirsiniz. Tam tersi durumlarda ise görüşmemek için bahaneler, aramama, sormama, ilgilenmeme, soğuma ve sevilmeme işaretleri olacaktır. Sık ve uzun zaman geçirmek isterler dedik. Buna bağlı olarak ikinci maddemiz giriyor devreye. İki. Özel anılar yaratmaya çalışırlar. Sevgili dostlar, beni yakından takip edenler bilirler. Ben kaliteli bir ilişki için bolca anı biriktirmeli derim. Çünkü bir ilişkide gerçek bir sevgi varsa o ilişkide bolca farklı yaşanmışlıklar vardır. Seven kişi bunun farkındadır ve bunun için elinden geleni yapar. Bu bazen bilinçsizce olur, bazen istekli şekilde olur. Sevdiğiyle zaman geçirmek istiyor zaten.
Bunun için ek alternatif yaratmaya çalışır. Bu bazen tatil planıdır, bazen bir konser, tiyatro gibi sosyalleşme planıdır. Hiçbir madde açılımı yoktur bu arada bu maddemizin. Hep söylerim, her zaman yapılandan farklı bir şey yapılması yeterlidir. Bir piknik de olur, bir tatil de olur. Vapurda martıları beslemek de olur, yağmurda ıslanmak da olur. Önemli olan çeşitlilik, önemli olan özel kılmaktır. Yani yağmurda kavga etmek değil, bir tatile gidip orada kavga çıkartmak, sorun çıkartmak değil. Yani dostlar, gerçek seven birini bolca özel anı yaratma çabasından anlayabilirsiniz. Özel anılar için ortam hazırlamasından, davetlerde bulunmasından anlayabilirsiniz. Özellikle bu anların çeşitliliği size ciddi ipucu verecektir. Akşam bana gelsene, mumları yaktım bekliyorum tadında şeylerden bahsetmiyorum tabii. üç. Şeffaf olurlar. Şu sözümü her yerde defalarca dile getiriyorum. Yazıyorum, çiziyorum, alıntılıyorum. Çünkü çok önemli bir söz olarak görüyorum. Seven insan sevdiğini şüpheye düşürecek hareketler yapmaz. Seven insan şeffaftır. Birebir danışmanlıklarımda bahsediyorlar bazen. Böyle şaka falan yapıyorlar zannediyorum. Telefonu kapamalar, uçak moduna almalar, gecenin üçünde aralıksız iki saat online olmalar, belli zamanlarda ortamdan kaybolmalar, gizli kapaklı fısır fısır telefon konuşmaları. Seven insan, gerçekten seven insan bunlara müsaade etmez. Şeffaftır. Sizin soru işaretlerle boğuşmanızı istemez ya da güvenin sarsılmasına müsaade etmez diyelim. O yüzden dostlar, gerçekten seven birinin sevdiğine yaptığı en önemli şeylerden biri şeffaf olması, güveni taze tutmasıdır diyebiliriz. Birçok kişi de yorum kısmına bence bu maddenin önemine vurgu yapacaktır diye düşünüyorum. Devam edelim. dört. Ortamlarına dahil ederler, ortamlarında yüceltirler. Sevgili dostlar, yine çok belirgin bir işaretten bahsedeceğiz. Ama içerik olarak önemli ipuçları taşıyacak. Çünkü bu maddede bazı hileler yapıldığını ben gözlemliyorum. Şimdi şu bir gerçek ki seven insan sevdiği kişiyi, partnerini her ortamına dahil etmeye çalışır. Bu zaten beraber daha fazla zaman geçirme isteğinden kaynaklandığını söylemiştik. Haliyle arkadaş ortamı, aile ortamı, iş ortamı hiçbir utanma sıkılma olmadan her ortamına dahil ederler. Seven kişi sadece sevdiği kişiyle bunları yapar diye düşünebilirsiniz. Maalesef burada bazı küçük dolandırmalar olabiliyor. Şunu gözlemliyorum. Bazen bakın ben yalnız değilim demek için. Bazen sırf yalnız kalmamak için ortamlarda. Bazen de karşı tarafın gözünü boyamak için ortamlara sokulabiliyor kişiler. Peki neye dikkat etmeli bu durumda? Seven insan bu ortamlarda sevdiğini her daim yüceltir. Sözleriyle, hareketleriyle, yönlendirmeleriyle her türlü şey olabilir bu arada. Ne kadar becerikli olduğu, ne kadar akıllı olduğu, bir konuda becerisi, bir konudaki yetkinliği, her türlü konuda partnerini över, onu yüceltir. Onu değerli hissettirir. O yüzden dostlar, gerçekten seven, gerçekten değer veren biri ortamlarına sokmakla kalmaz.
O ortamlarda partnerini yüceltir. Ve bu kişiler bunu sadece sevdiği kişilere karşı yaparlar. beş. Sevinç ve kederi ortaklaştırırlar, paylaşırlar. İyi günde kötü günde diye bir beraberlik temennisi vardır bilirsiniz dostlar. Bu maddeyle aslında bu konuya değineceğiz. Gerçekten seven biri sevdiği kişinin sevincini de üzüntüsünü de paylaşır. Sevincini kendi sevinci gibi benimser. İçine dolan mutluluktan dışa vuran vücut dilinden bunu gayet net çözersiniz. Diğer yandan keder ve hüznü de aynı şekilde ortaklaştırırlar. Seven kişi partnerinin sorununu kendi sorunu gibi görür. Çözüm arar, sevdiği kişinin yanında olur, paylaşmayı ister. Bu sadece partnerin durumlarında görülmez yalnız. Kendi sevincini de üzüntüsünü de ilk sevdiği kişiyle paylaşırlar. Bu arada sadece sevinçlerin paylaşılması, hüzünlerin, kederlerin gizlenmesi de olmaz. Eşit miktarda paylaşılan duygular gerçek sevginin işaretidir. Devam edelim. altı. Ortak ilgi alanlarına yönelirler. Seven insan sevdiği kişiyi o kadar çok benimser ki onun gibi düşünmeye, onun gibi bakmaya, hatta onun gibi yaşamaya çalışır. Mesela partnerin bir ilgi alanı varsa onu inceler. Yaptığı bir spor varsa onu dener. Sevdiği bir etkinlik, uğraştığı bir hobi varsa aktif olarak bunları yapmaya çalışır. Hepsi artık ilgi alanı haline gelmiştir çünkü. Mesela yıllarca futboldan nefret eden bir kadının sevdiği kişi sebebiyle maç izlediğini, yorum yaptığını görebilirsiniz. Okuma alışkanlığı olmayan bir adamın gecelerini kitap okuyarak geçirdiğini gözlemleyebilirsiniz. Ortak alanlarda buluşmaya çalışmak, ortak bir şeylerle uğraşmayı istemek gerçek bir sevginin işaretidir. Çünkü gerçekten seven biri sevdiği kişiyle ortak bir dil oluşturmak ister. Ortak bir hobi, ortak bir hayatı paylaşmak gibi. yedi. Fikir alırlar, yorumları önemserler. Sevgili dostlar, gerçekten seven, gerçekten aşık olan ve değer veren biri sevdiği kişinin fikrine çok önem verir. İşte o yüzden bir konu hakkında ilk fikir alınan, yorumları sorulan kişi hep partnerlerdir. Bu bazen hangi giysiyi alsam gibi basit bir şey de olabilir, hayatı etkileyecek bir iş hakkında yönlendirmesini istemek de olabilir. Bu alışveriş içinde olmak, fikir almak, yönlendirme almak kendilerini her zaman daha iyi hissetmelerine yardımcı olur. Tam tersini düşündüğümüzde zaten ne kadar haklı bir madde olduğunu görebilirsiniz. İnsan sevmediği, istemediği kişinin fikirlerini hiçbir zaman merak etmez. O yüzden şunu söyleyebiliriz ki gerçek seven biri sevdiğinin fikrini, yorumlarını, bazen yönlendirmelerini almak ister. sekiz. Emek harcarlar. En önemli maddemiz dostlar, emek. Çünkü neydi? Sevgi emekti. Gerçekten seven biri sevdiği için emek harcar. Emek elinden ne geliyorsa, ilişkiyi sağlamlaştırmak için, güçlendirmek için video izliyorsa bu bile bir emektir. Araştırıyorsa, danışıyorsa bu bir emektir. Sevdiğinin yanında oluyorsa bu bir emektir. Sürpriz yapıyorsa, mutlu ediyorsa emektir. İlgileniyorsa, merak ediyorsa emektir.
Size hak vermese de anlamaya çalışıyorsa bile emektir. Yani dostlar, hep söylüyorum ya, bir ilişki verilen emek kadar kaliteli ve uzun ömürlüdür. O yüzden belki de tüm söylediklerimizin özeti ve tüm maddelerimizin üst maddesidir bu. Seven kişi, aşık olan, değer veren kişi sevdiği kişiye de ilişkisine de emek harcar. Emek vererek yürütür ilişkisini. Sevgili dostlar, şunu söylemeden de geçmeyelim. Emek harcamak, sevgiyi göstermek zaman isteyen bir süreçtir. Bazı şeyler birkaç haftada, birkaç ayda oluşmaz, olgunlaşmaz. O yüzden gerçekten seven birini anlamanın belki de en önemli yolu sabır ve gözlemdir. Gözlemlerken, sabrederken fevri davranmamaktır. Çizgiyi bozmamaktır. Çünkü sabırsızca davranılan nice güzel olacak ilişki anlaşılmadan aşk mezarlığında yerini almıştır. Beğenileriniz için, yapacağınız yorumlar için şimdiden teşekkürler. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.